Neredeyiz? Karadeniz'in en güzel ilçelerinden birisi Hopa'dayız. Ee, Birinci Dünya Savaşı'nı kadınlarımızın sayesinde kazandık. Cepheye e, gülleler, mermiler taşıyan e, ve örgütlenmeyi en güzel şekilde yapan annelerimiz, e, nenelerimiz. Şu anda burada bir kurum var, e, Kadınlar Platformu. E, yanımda da değerli bir ablamız var. Hemen kendisiyle bir tanışalım. Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Ayşen Akyürek.
Evet Ayşe Hanım.
Hopalıyım, ev hanımıydım.
Evet.
Şimdi kooperatif işletmeciliği yapıyoruz.
Kooperatif açtınız.
Laz, evet, Laz böreği ve Laz böreği ve e, hamsili ekmek coğrafi işaretli ürünümüz.
Biraz yüksek yüksek sesle alalım. Evet.
Özellikle bunların tanıtımı üzerinde.
Şimdi size, aha, bura, şöyle söyleyeyim. Hamsili ekmek, değil mi?
Evet, doğru.
Doğru duydum. Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Hamsili ekmek e, malzemelerini e, söyleyeyim ilk önce.
Birkaçını, evet.
Evet, pazıdır. Salamura hamsi en önemli özelliği. Mısır unumuzun olması gerekiyor.
Evet.
Kapya biberimiz, işte maydanozumuz, pırasamız. E, Bu bir de he, baharat, baharat da karabiber e, koyuyoruz.
Bir de baharatı, değil mi? Karabiber olmazsa olmaz, olmaz.
Olmaz. Bu şekilde yapıyoruz.
Evet. Bunu siz burada pişiriyorsunuz.
Evet, evet.
Peki talep var mı buna?
Yazın özellikle daha çok talep oluyor.
Kalabalık olduğu için herhalde.
Yani dışarıdan e, gelenler, işte gurbette olan Hopalılar, işte bunun tadını alıp bilenler özellikle
Evet. Harika. Ben hemen bir tadına bakacağım.
evet, bakın.
Evet, yanımızda bir de başkanımız var. Bu kooperatifin başkanı. Mısır unu bariz içinde.
Evet.
Allah, mükemmel bir tat ya. Harika. Tebrik ediyorum sizi. Lezzet harika.
Afiyet olsun.
Gerçekten harika. Yani şey var. Ee, tuz, içindeki baharat, lezzet. Vallahi on. Helal olsun. Tebrik ediyorum size. Evet, Hopa'ya yolunuz düştüğü zaman Kadınlar Platformu Kooperatifini kime sorsanız gösterirler.
Afiyet olsun.
Laz böreği deyin. Burayı bulun. Ve vallahi bence protein yeni de yüksek. Hamsi var içinde de olsa.
<laughs> Evet.
Tebrik ediyorum sizi. Bunu muhakkak tadına bakın, yiyin. Ee, sanıyorum kargo da gönderiyorsunuz.
Evet, evet. Kargoda, e, otogardan alma imkanları varsa yani
Otogara da veriyor. Peki bir telefon paylaşalım mı? Ee, arayanlar sizi bulabilsinler. Ee, buradaki ürünleri sipariş etsinler.
tabii.
Evet, dinliyorum.
sıfır beş yüz elli iki.
sıfır beş yüz elli iki başkanı.